Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Tekrardan karşınızdayız. Online maçlara devam edeceğiz. En son sizlere transferde Antonio Griezmann'ı alayım mı diye sormuştum ve çoğunluğunuz al demiş arkadaşlar. Antonio Griezmann'ı aldım. Neredesin lan? Nereye saklandın? Heh. Dur sen değilsin. Antonio Griezmann arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kadromda yer alıyor. Kitlemiştik bunu. Çoğunluğunuz bu oyuncuyu transfer etmemi istemiş. Ben de o yüzden transfer ettim arkadaşlar. Sizlerin huzurunda Antonio Griezmann bizlerle. İsterseniz onu deneyebiliriz. Şöyle Pogba'nın yerine, zaten gizli forvet ya bu. Pogba'nın yerine değil de Icardi'nin yerine deneyeceğim arkadaşlar. Gizli forvet olduğu için buralardan belki bize destek verebilir. Evet, yeni transferimizi deniyoruz. 5. lige sonunda geriledik arkadaşlar bu arada. Bilginiz olsun. Bastık bakalım nasıl bir rakibimiz gelecek. Real Madrid geldi. Evet, bizde de Real logosu var.
Great teams are facing each other today in this Dream League Live fixture.
Onun da ismi Real arkadaşlar. Belki onun logosu da Real'dir.
Who'll come out on top?
Ama logolar gözükmediği için online'da güzel başarılar denedi.
A 4-1-2-3 formation, a more cautious version of the 4-3-3, with one midfielder on the edge of duty.
Biz de elini sıkalım. Güzel, bol gollü, heyecanlı. Kimin yenip yenildiği önemli olmayan ama lezzetli bir mücadele olsun.
Hernandez.
Dileklerimizle maça başladık arkadaşlar. Messi.
He's charging down the wing.
Açtık ayağımızdan şöyle. İçeride 3 kişi var. Evet. Şöyle bir korner taktiği göstereceğim sizlere arkadaşlar.
They're waiting in the box, hoping for a good delivery.
Şöyle hemen kullanıyorsunuz ve şöyle hemen saplıyorsunuz.
Goal! The corner taker knew exactly who to target.
Bu güzel bir korner taktiğidir.
And he's put him in front here after great play.
İsterseniz ayrıntılı olarak sizlere bir gün anlatırım arkadaşlar.
Will they extend their lead further?
Yani nasıl kornerden bu şekilde çok rahat bir bomboş pozisyonda kafa vuruluyor.
He's headed the ball forward.
Onu isterseniz anlatırım. Bir korner daha olursa sizlere net olarak kaleyi tutturacağımı, yani en azından bomboş pozisyonda kafa vuracağımı garantileyebilirim arkadaşlar.
Ah, quality defending there.
Öyle söyleyeyim. Evet Ronaldo.
Got the ball at his feet.
Buralardan vur Ronaldo.
Ronaldo! That strike was off target.
Ah be. Ah be. Ölü yaprak, ölü yaprak olsaydı örümcek ağlarını temizlediydim. Kardeşimin kalesindeki.
Nice pass.
Evet Pogba. İki oyuncudan da sıyrılma çabası olmadı.
He did really well there.
Theo. Courtois. Messi. Ronaldo'ya mükemmel pas.
Keeping possession here.
Ronaldo açtı ayağından. Ronaldo. Böyle sokuluyor Ronaldo.
Goes to run with the ball.
Kaptıracağız. Vur buradan.
It's Ronaldo!
Ah be. Oğlum iki pozisyon aynı.
Inches away from goal.
Ama bir türlü kaleyi tutturamıyoruz ya. Çaprazda zor pozisyon biliyorum ama en azından bir tanesi girse 2-0 olsa güzel olacaktı.
Good interception.
Topuk pası. Salakça hareketler. Courtois. Taç çıkma be.
It's a throw-in.
Çıkma be. Cancelo. Oraya atmayacak mısın lan?
Long throw.
Nereye atıyorsun? Rodri. Bizde o.
Oh, the wayward pass, normally so accurate with his distribution.
Kaleye dön. Sağ tarafa doğru. Güzel yere attık. Güzel yere attık.
He dribbles the ball forward.
Messi. Messi. Messi.
Oh, and dispossessed there.
Hocam.
Oh, what a great challenge.
Avantaj istemiyoruz abi. Ver kart. Evet bakın şimdi arkadaşlar. Şöyle.
A tuşuyla orta açacağım. Sert bir orta olacak.
Tries the header. He couldn't direct that header goalward.
Rüdiger! Ah ulan kaleyi tuttursam. Kaleyi tuttursam 4-0'dı şimdi ya.
Let's look at this attempt again. No wonder the players thought it was going in.
Bomboş pozisyonlarda vuruyorum. Abi en azından bunların bir tanesi girse, bir ikisi girse rahat ilk yarı 2-0, 3-0 kapatacağız belki de.
And he's won it back for his team.
Courtois. Ah be Messi'cim be. Ah be Messi'cim be. Anlıyorum boyun kısa. Tam yetmiyor boyun.
Here's Van Dijk.
Biliyorum Van Dijk hata yapmaz ama Griezmann, Haaland, Rüdiger.
Great dribbling. That's a rare poor pass from this skilled player.
Rüdiger var abi. Rüdiger. Rüdiger var.
That's run out for the defence.
Ben ilk yarıda bir gol daha bekliyorum kendimden. Yemezsek tabii. O da var. Yesek de bekliyorum yani. Koş Ronaldo. Evet sıyrılırsın oradan vur Ronaldo.
Well intercepted.
Ayağıma gelseydi var ya oradan koyacaktım ha. Öyle bir koyacaktım ki. Yani sesi ta size kadar gelecekti yani.
Haaland drives forward.
Haaland.
He got that pass spot on.
Eyvah adama pas verdik.
That's not like him at all.
<laughs> Arkadaşlar anladınız değil mi olayı?
And the shot has gone wide. The player stares at the floor.
Yanlışlıkla adama pas verdim.
He knows that should have been a goal.
O da önceden kaymaya basmış herhalde. Rastgele şut attı gelişine.
And it's half-time and still only 1-0.
Çerçeveyi tutturamadı. 1-0 önde kapatıyoruz.
Will we see more goals in the second half?
Yani rahat 2-0 3-0 olacak ilk yarıyı. Dadaşov. Royal Dadaşov ha. Azeri bir arkadaş. Evet. Belki de bizi tanıyordur bilmiyorum. Yani takipçilerimizin içinde çok Azerbaycanlı kardeşlerimiz var. Çok bekletti. Herhalde bütün oyuncuları değiştirecektim. Harbiden de değiştirmiş.
It's 1-0. The losing team have the 45 minutes.
Evet ikinci yarıya başladık. Güzel bir ikinci yarı olmasını diliyoruz arkadaşlar. 5 tane oyuncu değiştirdiğine göre ikinci yarı hızlı başlamak istiyor.
Well read.
Hakan Çalhanoğlu'nu transfer etmiş.
Çalhanoğlu driving forward. Oh, we've seen some big tackles today.
Hakan kaptırdı. Eyvah Courtois, Koulibaly.
He attempts a long pass.
Koulibaly sana pek güvenmiyorum birader. Offside yok. Kapat orayı, mükemmelsin be.
Rudiger with the challenge.
Kimdi lan o? Kendi etrafımıza döndük. Mükemmel bir pas çıkarttık Messi'ye.
Throw in here.
Ama geri zekalı. Messi geri zekalısı. Uyuyor. Bak bir hata gelecek orada. Gelmedi. Courtois çıktı. Oğlum nereye vuruyorsun be?
It's the throw in.
Nereye vuruyorsun be birader be? Hakimi.
Vinicius Junior, great run.
Vinicius'tan güzel bir vücut çalımı. Eyvah.
Is this the moment?
Sokuldu. Kaleye vurabilir.
Oh, it's there.
Yapma be. Güzel gol.
These teams are now neck and neck. And it's level.
Güzel gol.
Determined work from the player and his team to get them back into the game.
Güzel gol. <clears throat> İzlet lan izlet. Sıkıntı yok. Güzel gol attın. İzletebilirsin. Güzel atılan golleri izletebilirler yani arkadaşlar.
Hernandez.
Sıkıntı yok yani. İzletecek tabi adam. Muhammed Salah açtı ayağından.
This player's taking charge and moving down the flanks.
Güzel orta. Griezmann at bunu.
Oh, it's a clear chance.
Ya Griezmann göğsünde yumuşatmayı bırak kardeşim. Gelişine kafa vur ya. Vur lan oradan Rodri.
Perfectly executed. Got out of the tackle.
Oğlum uyumayın lan. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Rüdiger eyvah Mbappe.
He's got the ball at his feet.
Kaleci çıkarıyor gibi yaptık.
He's got the goal in his sights.
Kaleciyi çıkarttık.
Goal for Mbappe.
2-1. 1-0 geriden gelip 2-1 öne geçti.
The manager will already be pleased With his efforts for the goal. Let's hope for more of the same.
1-0 geriden gelip 2-1 öne geçti arkadaşlar. Yani hep biz mi comeback yapacağız?
The players are eager to get the game going again.
Biraz da adam yapsın. Theo Hernandez. Atamayan atarlar abi bu arada.
He loves to run with the ball.
Atamayan atarlar yani. Muhammed Salah güzel orta.
This team looked eager for more goals.
Pogba.
That goal has evened things up here.
İşte bu.
This player really is exceptional in the air.
2-2. Güzel.
And there's no surprise there, the ball ended up firmly in the back of the net.
Yani ilk yarıda kaçırdığım golleri, pardon pozisyonları falan arayacağız gibi.
All square here, will either team snatch the win?
Vallahi arayacağız gibi arkadaşlar o pozisyonları.
Vinicius Junior, great run. What a well-timed tackle.
Evet, güzel.
Here's his chance.
Güzel güzel.
And De Bruyne scores.
Ya. <clears throat> De Bruyne. Söyleyecek bir şey bulamıyorum. Söyleyecek bir şey bulamıyorum ama güzel, heyecanlı ve çekişmeli bir maç oluyor arkadaşlar.
That goal has changed the shape of the game. Let's see what happens now.
Yani gerçekten güzel.
He dribbles the ball forward.
Ama önümü açarsan şöyle giderim, orta açarım, gol atarım birader.
He's darting forward using the width of the pitch.
Muhammed Salah! Ah be! Korner. Evet. Güzel. Hemen bir korner taktiği şöyle.
Now he's weighing up his options.
Bakın. Rüdiger bomboş.
An easy save.
Ah be ulan, vurduk ama defanstan döndü ya.
It looks like they're going to do it.
Yine vurduk yani o topa. Net olarak vurduk. Bomboş. Dedim ya size arkadaşlar. Bomboş.
Confident pass.
Vurma garantisi veriyorum yani. İsterseniz onun taktiğini sizlere paylaşırım.
Looks like they're time wasting. The fans don't like to see this.
Zaman geçirme oğlum. Zaman geçirme. Taç.
With the calibration of this on the bench, I'm not surprised the manager will be making some substitutions.
Kaleye kadar gidemeyeceğiz arkadaşlar. Evet, adamı attık zaten.
Keeper stayed strong.
Courtois. Evet, güzel maçtı.
What a close game it was, but they took the initiative to win 3-2.
3-2 kaybettik. Ama güzel, lezzetli, bol gollü, heyecanlı bir mücadele olduğu için arkadaşlar sizlere tabii ki de yayınlıyorum.
Great performance by this player. He fully deserves to be named man of the match.
Önemli olan transfere kim geldi şimdi ona bakacağız. Buradan ödülümüzü alalım. Burada da bir ödül varmış. Onu da alalım. En azından oyunculara bastığımız takviyeyi şey yaparız arkadaşlar. Richarlison diyor. Araujo 82 gerek yok. David Raya 80 gerek yok. Gerek yok, gerek yok. Evet, gerek yok arkadaşlar bunlara. Şimdi şuradan arkadaşlar biraz yetenek avcısı açmak istiyorum. Bir tane varmış zaten. Kullanayım bakayım kim gelecek? Kaleci. 85 iken Alisson. Aslında kaleciyi alabilirim. Alırsam 85 iken Alisson elimdeki en iyi kaleci olur arkadaşlar. 95 olduğu zaman ama şu an Alisson istemiyorum. Yani şu an kaleci istemiyorum. İki tane kalecim var. Yetenek avcısı kullanmaya devam ediyorum. 400. Abi 470 altın veriyorum. Bana gidiyor iki tane nadir çıkartıyor ya. Gizli oyuncu diyor. Bir dakika. Onu şimdi gördüm bir saniye. Geç. Geç. Gizli oyuncu. Kimmiş abi bu gizli oyuncu? 1735 altın. Yok. Çöp. Çöp arkadaşlar. Yani bu gizli oyuncu büyük ihtimalle çöp. Ben size söyleyeyim. Ama yine de açsam mı? Bilemedim. Neyse, yetenek avcısından şöyle kovalamaya devam ediyorum. Bakalım kim gelecek? Bir Maximin varsa tabi oyunda. Gelirse seviniriz. De Jong. De Jong, De Jong, De Jong. Yok. Yok. Frenkie De Jong istemiyorum. 225'ten devam. Abi. Yani Rodriguez. Geç. Yetenek avcısı. Devam. Rafael Leao. Yok, şu an istemiyorum. O pozisyonda oynayan o daha iyi oyuncum var. Geç. Geç. Hadi güzel bir isim. Yok. Devam abi. Fernandes. Geç. Devam. Sezar. Sezar'ı hiç sevmem. Tyler. Guga. Geç abi onları da. Ondan sonra Blin, Mlin onları da geç. Devam. Devam. Gaya. Jose Gaya. Geç. Güzel bir isim be birader. Hadi be. Hadi oğlum be. Yetenek avcısından basmaya devam. Neden arkadaşlar şöyle söyleyeyim, nadir basıyorum. Arda Marda da falan var ya. Hani onlar denk gelirse Arda Güler falan onları da alırız diye. Ruben Dias. Defans güzel. Ruben Dias'ı alalım arkadaşlar. 84 gen defans.
What a player and what an occasion.
Güzel.
Here is Ruben Dias.
Ruben Dias güzel oldu.
His addition to the team will massively improve their defence.
Evet. Hemen bakacağız. Tamam geç birader, anladık, adamı aldık. Şimdi takıma bir gelelim. Bu ne var burada? Ha, buradan 50 altın. Güzel. Takıma gelelim. Defansımız 93, 92. Ruben Dias siyah olduğu zaman 94 olacak arkadaşlar. O yüzden mantıklı bir hamle oldu bence. İleriye dönük yatırımlar bunlar. Devam abi. Basmaya devam ediyoruz. Bas abi, 225'ten devam. Dominguez diyor. Geç. Bas abi. Merino. Geç abi. Aslında Merino gibi oyuncuları alıp satıp koç basabiliriz ileriki zamanlarda 80'lik oyuncuları. Gel abi devam. Ulan Cenk Tosun sandım soldakini. Cenk Tosun yok abi oyunda, onu söyleyeyim sizlere. Ama bir an benzettim böyle. Baldanzi geç. Geç. Devam. Mark Bruns diyor. Geç. Zaten bir tane oyuncu gelse alamayacağız arkadaşlar. Ben yine bir güzel oyuncu denk getirmeye çalışayım. Bakalım kim gelecek. Ganago geç. 225'ten devam. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bak şunu bassam daha güzel oyuncular gelir ha. Görüyor musunuz? Abi ben biliyorum yani. Luka Modric. Ona bassam daha güzel oyuncular gelir. 2070 diyor. Alamıyoruz. 2070'i bizi buraya yönlendiriyor. Evet. Luka Modric'i alalım mı arkadaşlar? Yani yaygın yetenek avcısından çıkarttım Luka Modric'i. Hep böyle oluyor. Efsaneviye basıyorsun gelmiyor. Yaygına basıyorsun geliyor arkadaşlar. Luka Modric'i alalım mı almayalım mı? Bu sefer de bugünün konusu da bu olsun. Alalım diyenler yorumlara yazsınlar. Sonraki bölümlerde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bekliyorum ha.